Herkese merhabalar. Sheriff Buffalo ekranlarına hoş geldiniz. Kingdom Come Deliverance 32. bölümdeyiz. Evet, neredeyiz şu an? Neyi yapıyoruz? Biz hangi görevi yapacağız? Şu an düğün için hazırlıklarımıza başladık. Artık düğüne yavaş yavaş giriş yapıyoruz. Önceki bölümde Opus Magnum adı altında bir bölüm vardı. Tabii bu bölüm biraz uzun bölüm. Yani bazı bölümler onun arasına girmiş bir vaziyette. Bizim kaleye gitmemiz lazım, Trotsky Kalesi'ne. Ama henüz gidemedik. Oraya gidebilmek için tabii ki bu yoldan geçmemiz gerekiyor. Ve bu konu hakkında şimdi bizim asıl amacımız bu Kreyzl değirmenciye bizim Prag'da yazılmış Trotsky Kalesi'ne düşmüş bir simya kitabını götürmemiz lazım. Oraya gidebilmek için de bu yollardan geçmemiz lazım. Şu ana görevleri yapmamız lazım. Şunları yapacağız. Düğünün davetsiz misafirleri bölümü gelecek. Yani bu ortaya karışık gibi bir şey olacak. Ben size açıklamalar kısmında o bölümde hangi görevleri yaptım, hangi ilerlemeler oldu onları yazacağım. Şimdi şunları kapatalım. Şunları yapmadık. Şu kaldı. Şu var. Şimdi önce gidip Bergov'la veya Svatya ile konuşalım. Hadi bakalım.
I really need to eat something.
Gerçekten bir şeyler yemem lazım.
I don't know
Önce armut. Sığır eti, sığır eti, sığır eti. Bu bozulur. Heh, tamam.
who I pity more.
Konuşalım bakalım.
Well, well, look who's here.
Svatya tıraş.
Good to see you, Henry. This is Vitek.
Seni görmek güzel.
We know each other.
Bunun babasını kurtarmıştık, hatırlıyorsunuz değil mi?
Henry saved my pa's hide from the wolves.
Köpekler etrafını sarmıştı.
I heard about that.
Kurtlar.
First the wolves and then the injured leg.
Bacağı yaralanmıştı.
And that was just the beginning.
Aye, that's my pa, and his drinking. Well, I'm afraid he's not going to fare much better today.
Ana görevdeyiz bu arada.
He was asking after you. Did you talk yet?
Not yet.
If you want to talk to him, you'd better hurry up. Knowing him, he'll be sloshed in no time.
Quiet, you two.
Avlak bekçisi Vostatek ile konuşacağız.
Now I don't know what he said to her. Christ. <laughs> Look at her face.
Whose?
Look over there. That pretty girl and the sad sack trying to impress her.
That's our friend, Wojtek.
Konu nedir?
What's it about?
When some poor lass catches his eye, he buzzes around her like a wasp.
Ne zaman zavallı bir hatunu gözüne kestirirse etrafında eşek arısı gibi insanlar
And makes an incredible fool of himself.
<laughs> And who's the girl?
tüner diyor.
Myshka. Her ma is old Semine's cook. That asshole Wojtek thinks he's going to win her over with some idiotic verse. <laughs>
Kızlar şiirleri sever. Zavallı kız, ne aptal ama. Yok, kızlar şiirleri sever diyeceğiz.
Well, actually, girls like poems. Well, <laughs> unless you gabble like a barnyard gander while reciting them.
Gander, huh? Good one. Why don't you show Wojtek how it's done?
Denerim.
Well, I suppose I...
Jesus Christ, there's an idea. Let's bet on who has a better chance with Myshka. Vulgar Wojtek or handsome Henry?
Kaba Wojtek mi yoksa yakışıklı Henry mi?
I'd like to see that. You're on.
My money's on Henry. 10 groschen.
Henry'e 10 güreşen verdi.
So off you go, dust off your hose, tuck in your shirt, and go and win her heart.
Bana bakalım diğeri kaç?
I'll wager 10 groschen he fails.
All right.
Deneyebilirim.
I could...
Fantastic. I knew right away you'd be up for a bit of fun.
Wait, though, I...
Stop dilly-dallying and go and get her before Wojtek wears her down.
Wojtek onu yıpratmadan önce kızı tavlamaya gidebilirsin diyor.
Is there any point in trying to get a word in?
Bakalım gideceğiz.
None. That's our Svatya for you.
Ah, bugger off. It'll be a laugh.
I'll massage them for you and you'll be as spry as a deer.
Thanks, but it's not that bad.
Oh, Myshka dearest, you give me no rest.
Biz konuşalım bakalım. Mişa canımcım. Bana rahat vermiyorsun.
Really? Isn't it the other way around?
You keep me awake at night.
Geceleri uyuyamıyorum diyor.
You poor thing.
Manyağa bak.
Try a decoction of Melissa and Valerian.
Mişka.
How I long to hold you tight.
I can hardly breathe as it is.
<clears throat> Greetings.
How I long to kiss your lips and, put my hands on your hips.
Enough. I can't listen to another word.
That makes two of us.
And you are who?
I'm Henry.
What do you want here?
Küçük hanımla tanışmak. Küçük hanımı kurtarmak.
To rescue a damsel?
Küçük hanımı kurtarmak diyelim.
There's no damsel here that needs rescuing.
The damsel has a voice and a name.
And may I know it? Or is that impertinent?
Myshka.
İşkence ediyor resmen Wojtek ona ya.
Now look here.
Anything wrong?
I spoke to her first.
Are we on the marketplace here?
You think you can amuse Myshka more? That's a joke.
Yatakta her kızı eğlendir. Yok artık. Memnuniyetle. Neden bir şey yalnız bırakmıyoruz? Olmaz.
I don't know.
Memnuniyetle.
I'd like to try it.
Another one?
Be my guest. I was just reciting Myshka a lovely poem, so let's see if you know any.
Olabilir bir avare. Çimenlere tutunup. Şiirler Mişka'nın umurunda değil. Şiirler Mişka'nın umurunda değil ki.
Leave it off. Mishka's not interested in any poems.
Finally. Thank you.
Nihayet.
Myshka, is it true?
Vay. Bu doğru.
Aye. And if you didn't listen only to yourself, you'd realize that.
But I thought you liked it.
Ya beğenmiyor ki. Her kız beğenmez şiirleri.
Do you know what it means to think?
I don't understand this at all.
Çok yapmacık gelir.
But girls like poems. All of them. Ma said so.
Hem de hepsi değil yani.
Recite to your ma, then, and give her my greetings.
Öyle hepsi değil. Sen git anana
But
Sorry I didn't realise right away.
şiir oku diyor.
Better late than never. Wojtek still hasn't figured it out, though. Hey, come along with me, Henry.
Fucking hell.
Gel benimle Henry diyor.
See what you did?
Vay kuru yaptık kazandık.
Mishka would be mine if it wasn't for your meddling.
Myshka ile özel konuş. Bir dakika şimdi.
What's she supposed to do? Run away?
Gidelim bakalım. Bize neler söyleyecek acaba? Yok artık.
Isn't it better here?
It's a nice place.
Güzel bir yer.
Thanks for showing it to me. It's definitely quieter here.
I come here when I want to be alone, or when I'm washing laundry.
Yalnız olmak istediğimde buraya gelirmiş. Çamaşır yıkadığımda.
Enough of that. I'd rather hear about you. Like, where you're from, what you're doing here. You're not a local. I'd know you if you were.
Buralarda olsaydım bilirdim. Nereli miyim? Burada ne mi yapıyorum?
Where am I from?
Unless it's a secret, of course.
Skalisli.
I'm from Skalitz.
And what's this Skalitz of yours like?
Peki ya senin Skalitz nasıl bir yer?
Burned down.
Tamamen yandı.
Oh, I'm sorry about that. I didn't want to bring up sad memories. Wouldn't you like to dance? It'll take your mind off things.
Vay, dans edeceğiz ha? Dans etmeyi çok isterim.
Gladly. May I have the honor?
En altta da yazıyordu.
And do you know how?
Benim bir sevgilim var yazıyordu vallahi.
Or will you stamp on my slippers?
<laughs>
<laughs> You better believe I know how.
Kesinlikle nasıl dans edileceğini
<laughs> We'll see about that.
iyi biliyorum diyor.
Care to dance?
Hadi bakalım.
Twit. So, and 1, 2,
1, 2, 3 ve başlıyoruz.
None that I know of.
3, and off we go.
And if Henry doesn't fuck up completely, today will be no different.
Gençler gördünüz mü?
Don't you feel a little sorry for him? I do.
See? You're doing pretty good.
Can't help it.
I'm a natural.
Doğamda var. Biraz ukala olalım.
Don't get so cocky.
To get off but
But you haven't stepped on my feet so far, which I can't say for many.
Wojtek is not picky. The other day I caught him in the church staring at a statue of the Virgin Mary.
Myshka.
I wonder how Henry...
Yok artık Henry. Burası düğün yeri.
I hope he's got some.
O kadar da değil.
He can't possibly come off worse than Wojtek. Unless
Güzel de dans ediyorlar ama ha.
Tries to hump her right away.
Müthiş bir şey ya. Şu
Here in front of everyone? That'd take some balls.
ve dansımız bu kadar.
Thanks, Henry. I enjoyed the dance.
Teşekkürler Myshka. Svatya'ya geri dön. Kazandık.
Would you look at that? The return of the prodigal son.
Bakın şu işe. Kayıp çocuğun dönüşü.
<laughs>
How did it go?
Kayıp değil.
Myshka oldukça hoş bir kız.
Mishka's a nice girl. I'm glad I got to know her.
Onu tanıdığıma sevindim.
I don't doubt it. Where did you two go?
İkiniz nereye gittiniz diyor. Bir süre yoktunuz diyor.
Took you a while.
Sadece konuştuk.
No, we were just talking, really.
Talking.
Gerçekten.
Is that all?
Konuşmak, sadece konuştuk.
That's all.
Give him a break.
Hepsi bu kadar.
Not everyone's a blabbermouth like you.
Either way, it looks like I won the bet, Svatya.
Bahsi ben kazandım bu arada.
That's true. Oh well, we have to drink. To the newlyweds' health.
Acaba şimdi başkasıyla dans edersek Myshka bize kızar mı?
That's what everybody here drinks to. Let's drink to us, fellas.
Ya da tavır alır mı? Trip atar mı? Düğün yavaş yavaş başlıyor. İnsanlar sendelemeye henüz başlamadı ama an meselesi. Evet, oyunumuz kaydedildi.
I should go and see Lord Semine. He looked worried, and I promised I'd help him. And introduce me to Lord von Bergow in return.
Oha, yok artık. Vay, Ulrich, Kahya Ulrich'le beraber gittiler.
You, lad, come here for a moment.
I can't just now, good wife.
How rude.
Hadi gel, hadi gel.
Young man, would you dance with my daughter?
Genç adam, kızınla dans etmek ister misin diyor.
No one has asked her for a dance yet, and Dubravka is sad about it, even though she's such a pretty girl.
Onu kaldıran olmadı diyor henüz dansa. Dubravka bu yüzden üzgün.
Why isn't anyone dancing with her?
She's so shy.
Üzgünse dansa kaldıralım ya.
She always sits at the back waiting to be asked for a dance. The cheekier girls always steal all the boys, so the poor thing is left alone.
Arsız kızlar her zaman tüm oğlanları çalar.
Indeed.
Gerçekten.
Why wouldn't I dance with her?
Neden olmasın, onunla dans edeyim.
Well, we can't let her sit in a corner till the end.
She'll be so happy. She's sitting there by the fire, the girl in the purple dress.
Mor elbiseli kız ateşin yanında oturuyor.
But be gentle with her, though.
Ona nazik davran, o hassas bir kız.
She's a sensitive girl.
Ateş burada ve şu. Dubravka, dans etmek ister misin?
How are you? I'm Henry.
I'm Doubravka.
Bu hamam kızı değil mi ya?
Would you like to dance with me?
Hamam kızı da gümüşten.
Dance? With you? I don't know.
O kadar çok insan var ki.
There's so many people.
İnsanları kafana takma. Öylece oturamazsın.
Oh, come on.
Öylece oturamazsın.
We're at a wedding.
Hadi ama bir düğündeyiz.
It's a time to celebrate and rejoice.
Kutlama ve keyiflenme zamanı.
Where else would you dance till your shoes fall apart?
Başka nerede dans edebilirsin ki diyor.
You're not going to just sit in the corner.
Düğünden başka.
Come on, don't make me beg.
Köşede oturamazsın.
Well, all right, <laughs> let's go.
Yalvartma beni. Gidiyoruz dansa. Bir de Dubravka dansı görüyoruz. Myshka görmesin bizi.
Ow.
Sıkıldık bu arada. Sırf var ya. Hamam sahibinin yani dileğini getirdik, yerine getirdik. O yüzden. Sırf onun hatırına.
Just like my old man.
Hamama gittiğimiz zaman belki bize bir tık kıyafetlerimizi temizler.
He'll throw it all up anyway.
God, this is punishment.
Ucuza. Kıyafet temizler. O yüzden iyi olur. Oğlum Henry yavaş.
The bottom foot was mine.
Ayaklara basıyor bak. Myshka basmamıştı.
Easy for you to say.
Myshka. O basmıyordu yani. Ayağıma bastı. Hep ayak basıyor. Hep ayağa basıyor bu. Bunu beğenmedim. Bunun dansını beğenmedim.
Oh, that was beautiful.
Bu çok güzeldi. Uzun bir zamandır böyle dans etmemiştim.
I haven't danced like this in a long time.
Senin hoşuna gitti mi diyor.
How did you enjoy it?
Bakalım. Yalan söyleyelim bari. Bir peri masalı gibi dans ediyorsun.
You dance like a fairy, Doubravka.
Doubravka.
Truly? No one's ever told me that.
Bunu hiç kimse söylememiş.
I find that hard to believe.
İlk biz herhalde.
I'm serious.
Bak sen ilksin diyor.
You're the first. Thank you. Well, I think I'll be going now.
Ne demek? Belki yine karşılaşırız.
But maybe we'll meet again.
Her köyümüzde bir arkadaşımız olacak herhalde. Şimdi nereye gideceğiz? Şuraya gidelim. Bizim ne yapmamız lazım? Bakalım. Avlak bekçisi Vostatek ile konuş. Lord Semin'le konuş. Avlak bekçisi. Avlak bekçisi neredeydi? Bir dakika. F. Şurada.
Hey, Henry! How are you, old pal?
At tüccarı.
I see you didn't waste any time, gamekeeper.
I know. For Christ's sake, what have I done? I really want to stay away from the booze, but I can't do it alone. I know. Supposing you keep an eye on me, Henry.
What, mind you?
It's easy. Just don't let me drink.
I'd say it's a little late for that, isn't it?
All right, all right. So just don't let me end up under the table. If you see me with a drink in my hand, stop me from drinking it, Henry. Do you understand?
Beni içerken görürsen bana engel ol diyeceksin.
Ah, all right then.
Yapacaksın. Engel olacaksın diyor.
There's nothing else for it. I'll see what I can do.
You're made of gold. I'll never forget this.
Sure. Hand me what you're drinking right now, then.
I'm starting to regret this.
Nah, wasn't too hard, was it?
Tamam, onunla da konuştuk. Avlak bekçisi
Excuse me.
Vostatek'in sarhoş olmasına engel olacağız.
Maybe they're just a present for old.
Evet.
Don't mention it.
Semin.
I'm here to help you, sir.
Size yardım etmek için geldim.
I said you didn't have to.
Well, I made a promise. Is this about the beggars by the gate?
Kapının oradaki dilencilerle ilgili yardımcı olacağız.
That too, but I'm more worried about my wayward relatives and their insatiable thirst.
Söz vermiştik.
You mean Yurko and the Moravians?
Oh, what did I do to deserve a nephew like him?
I'll try to keep an eye on them. Maybe I'll be able to keep them in check.
You'd be pulling a thorn from my side. But don't get your hopes up. Getting between them and booze is asking for trouble.
What about the beggars, sir?
Moravyalılarla konuşacağız.
Try asking Tuma, the guard on the gate. Maybe he's figured something out already.
I'll talk to Tuma and we'll work something out.
Muhafızlarla konuşacağım. Tuma ile konuşurum.
Well, try to be done with it before Lord von Bergow arrives. Of course.
Bergow gelmeden önce halletmeye çalışın diyor. Bir an önce halledin diyor.
Thanks, Henry. I appreciate it.
Emredersiniz Semin. Lordum. Hemen muhafızlarla konuşalım.
You're Henry, right? The one accompanying that pretty lass from Collie.
O güzel hatuna eşlik eden kişi.
Accompanied?
Myshka. Herkes bizi konuşuyor.
Seems my work is done now that the Master Chamberlain has turned up.
Hangi hatunla?
So, you're here to help me with the beggars?
İki tane hatunla dans ettik.
Lord Semine would be glad if we got rid of them. I was told you'd know how.
It doesn't take a scholar to figure out. If they get some food, they'll be on their way.
Ne tür yiyecekler vermeliyiz?
So what kind of food do you think we should give them?
If it was up to me, I'd give them scraps, but the cook keeps saying there's no scraps.
Mutfakta yemek artıklarından olabilir diyor.
Says she uses it all for soup and gruel. She put the scraps away in the pantry and won't let anyone in there.
Isn't there any way I could reason with her?
That's not going to be easy. She's got one hell of a mouth. I think even old Semine put her in charge of the feast, and now they're fighting over every single... The wedding already cost him a fortune. If he starts giving to the poor as well...
Where's the pantry?
Kiler nerede?
Right behind the kitchen.
Mutfağın tam arkasında. Ama dediğim gibi aşçı kimsenin oraya girmesine izin vermiyor.
But like I said, the cook won't let anyone in.
Aşçı mutfakta mı?
I reckon the cook will be in the kitchen, eh?
Where else?
Ya nerede olacak?
And she never takes her eyes off the pantry door.
Gözünü kiler kapısından asla ayırmaz diyor. Onunla konuşmayı denedin mi?
Have you tried just asking her?
<laughs> Why would I do that? I'm telling you.
İşe yaramaz diyor.
How can you be so sure?
Konuşma, anlamaz diyor ya.
Maybe she'll be reasonable in the end. She was with her daughter.
<laughs> Try it.
Aşçıyla konuşmayı deneyeceğim.
I'll try talking to her.
Are you drunk?
Sarhoş musun? Değilim.
I'm not. Why'd you...
Then you must be daft in there.
No, if I can't reason with the cook, I can always try sneaking into the...
Well, if you do, just make sure she doesn't catch you.
Gizlice gireceğiz kilere.
Did you notice if she ever leaves the kitchen?
I've seen her go and gather herbs, or put more food on the tables from time to time. But someone would have to eat it all first.
I'm not hungry.
Well, that's too bad.
All right. All right.
Good luck.
Evet. Düğünde yemek toplayacağız. Şu an 25 yemeğe ihtiyacımız var. Nerede? Tam şurada.
I'll no let that minging is puts these
Kimle konuşacağız burada biz? Fakirlere biraz yiyecek bul.
that I used to kiss my old woman.
M ne? M ne oluyor burada? Moravyalılarla konuş.
You shut your gob, or I'll pat a big slop.
Well, well.
Moravyalılarla konuşalım bakalım.
Look what the cat dragged in.
Easy, gents.
You gave me a hammering last time.
Geçen sefer gibi beni pataklamıştın diyor.
Well, you'll nae be so lucky this time, fella.
Bu sefer bu kadar şanslı olamayacaksın dostum.
You want to fight?
Dövüşmek mi istiyorsun? Burada.
Here?
What's the matter?
The laddie looks like he's gonna start.
What?
We're only having you on, pal. I'm Yurko from Moravia, and these fine lads hail.
I'm
Well, Henry, come and have a wee drink with us.
Gel bizimle içki iç diyor. Daha sonra, daha sonra.
No thanks.
Come on, Henry.
All right then.
I knew you weren't no... Fuck, that pish of yours makes me... It's nae fit to drink.
Why me?
You cannot do that. We're old Semine's kith and kin. You're just a dab wee fella that nobody kens. No one...
Oh. You know why Lord Semine won't give you anything better?
Now look here, you bumpot. I'll tell you, a dry Moravian is a hun so. If you didn't want this place smashed to pieces...
I see.
Eğer burayı dağıtmamı istemiyorsan içki getir diyor.
This is getting serious. And where would I find something?
Something, my ass! We want the good swally we brought, but old Semine took it from us and hid it in the fortress dunnies.
Kale
Dunnies?
The cellars.
lağımında bir yerde diyor. Sakladı diyor.
That old Bodak even put them under guard, with our liquor inside.
Mahzen gibi bir yerde.
All right. But how will I recognize this stuff I'm looking for?
Aradığımız şeyi nasıl anlayabileceğim, nasıl tanıyacağım?
I'm sure you'll be able to tell.
Küçük bir testi.
It's a wee jug.
Şey, belki o kadar küçük değildir.
Well, maybe not all that wee.
Mahzeni kim koruyor?
And who's guarding?
A guard, of course.
Bir muhafız tabii ki. Köstebek gibi oraya yerleşmiş.
He's holed up in there like a badger, gawking at the door.
Kapıda boş boş bakıyor. Milim kıpırdamıyor. Muhafız konusunda ne yapmam lazım?
I don't think there's much I can do about the guard.
I dinna care. Just get rid of him. Make up some quiche so he fucks off.
Seni içeri alması için uydur bir şeyler diyor.
I'm sure you'll figure it out.
Sizi yarı yolda bırakmayacağım.
All right then.
That's the way.
Kurnaz bir delikanlısın Henry.
You're a canny lad, Hen.
Evet, buraya da konuştuk. Moravyalar için içki alacağız.
Now and then, after all.
Aşçı. Aşçı Dorothy.
What would you like, young man? Did the food run out? Otherwise, stay out of...
Tuma says you don't want to give anything to the beggars by the gate.
Tuma kapının oradaki dilencilere hiçbir şekilde yemek vereceğimi
Well, I don't. What do you care?
Don't you feel sorry for them?
istemiyor musun vermeyi?
Don't try that on me. I can't share what I don't have.
Is there really nothing left?
If I give them what's left, I won't have anything to cook with. Tuma should have just driven them away. Why even... What are you doing here? There's plenty of food outside.
Yani. Oo, burada yemekler bak.
Get out of my way.
Aa.
What do you mean?
Yemekler burada. Herkes burada ya. Köyün herkesi burada. İleri gelenleri burada yani. Şurada da bir şey var. Semin muhafızı.
I could really use a drink.
Everybody's drinking and having a good time, and you're stuck sitting here in the cellar.
Herkes içiyor. İçki alacağız.
Aren't you bored?
Don't even get me started. Finally, a proper wedding after all these years, and I'm sent to guard the cellar. <laughs> And I'm so thirsty.
I really don't envy you.
Thank you.
I'd be happy to get you a drink.
I'd like a beer. Nice and cool. You know what? Bring me a couple of... If I'm stuck here, the least I can do is taste every...
All right, I'll try to get you.
I'm so fucking sick of this. I can't let you stay here. Damn.
Eğer buna gidip bir şey getirirsem
I'm thirsty.
bizi içeri sokar. Yani biz ne yapacağız buna ya?
I could really use a drink.
Aa.
I've got to drink.
Şu birayı verme, bir bakacağız.
But he's out getting drunk.
Daha güçlüye ne dersin?
Why don't we have... Ah, do you think he'll even know?
Well,
They'll all drink themselves into a stupor to... My words exactly.
listen, but leave the Moravian...
Sure. Not...
I'm so fucking sick of this.
Here's your liquor.
İşte içkin.
Great. Thanks, lad. But not a word to Lord Semine. You hear me? If God be with you.
Evet, buna verdik. Moravya içkisi. Hemen götürelim. Bak ne buldum.
Look what I found for you.
Well, hooray!
Bak ne buldum.
Ah, Hail Henry.
No, no.
Şu an değil.
<laughs> What are you? Drink up, laddie. To health. Go to them too.
And to the new...
Birinci bira, ikinci bira. Dünya çok güzel değil mi? Hem de nasıl.
Oyun kaydetti. Şimdi şuradaki kilere girmek için bu kadını buradan uzaklaştırmamız lazım.
What are you doing here? There's plenty of food outside.
Aşçıyı. Ama bunun kızıyla, yani kızı Myshka'yla bizim aramız iyi. Myshka da şurada dans ediyordu. Evet, burada. Bununla bir konuşalım bakalım. Anneni uzaklaştırabilir misin?
Myshka, would you help me with something?
With what, Henry?
I need you to get your mother out of the kitchen for
Mutfaktan çıkarmamız gerekiyor.
Should I even ask why?
Bundan yardım istedik. Kilere girmem lazım.
I need to get to the supplies in the pantry.
Çünkü kapının önündeki fakir insanlara yiyecek bulmam lazım.
I want to give something to...
What?
Erzak bulmam lazım.
Give away what isn't yours?
But, you know...
I'll pretend I didn't hear. It is kind of you, though.
Seni duymamış gibi kabul edeceğim.
Thanks.
Evet. Düşünme Myshka. Anca sen halledebilirsin bizim işimizi.
I can't now.
Şu anda yapamam.
Wait a while.
Biraz bekle.
Without you?
Sen olmadan mı? Yapamam diyor. Yok artık Doubravka. Şşt, sessiz ilerlememiz lazım. Şurada bir yerde yemek artıklarını da bulduk. Kaç.
You're not going to argue here.
Hemen geliyoruz muhafıza ve kilerden yemek aldığımızı söylüyoruz.
Look what I brought from the pantry.
You're not serious. That you know what?
Harika, ilerliyoruz. 7 bira ve 4 tek rum. Güzel kızlar daha da güzelleşti. Yaşlı kadınlar gençleşti.
Hey, boy, have you seen her?
What? Who?
Kvieta, of course. I mean Miss Kvieta of Kolin, naturally.
Kıyata. Kolinli bayan. Aa, getirdiğimiz Evelyn.
I thought she was with you.
She was.
Kaybolmuş.
We were enjoying ourselves. Go and find her. Miller Kreyzl put you in charge of her.
Kreyzl onu bize emanet etmişti yani.
I mean, to make sure she's safe.
Onu bulmamız lazım.
I'm sure it's nothing serious. When did you lose her?
Onu ne zaman kaybettin?
I didn't lose her.
Onu kaybetmedim.
Our throats were dry from all the dancing, so she asked me to get her a drink.
Boğazımız kurumuştu. O dans yüzünden.
And when I came back with a cup, she was gone.
O da benden bir içki istedi. Ben de içki getirdiğimde, geldiğimde o gitmişti diyor.
Couldn't she just be chatting with someone here?
Hardly.
Ulan ne oldu acaba?
I've been looking for her the whole...
Hiçbir yerde bulamamış.
You noticed anything suspicious?
What do you mean?
Şüpheli biri bir şey oldu mu?
If anyone's been hanging around her. After all,
Now you're onto it.
Çekici bir kadın o.
There was someone hanging around her.
Acaba birisi takılmış olabilir mi? Aa bak.
A dirty scoundrel.
Peşinde birisi olduğunu söyledi.
Nasty, with a...
Şerefsizin tipi nasıldı?
what did this scoundrel look like?
Like a cheeky bastard who could do with an ice...
I meant, how will I recognize him?
Daha nasıl tanımlayabilirim?
I see.
Acaba sarı kıyafet giymişti.
He was dressed
Why did he look so suspicious?
the way he acted.
Sanki asilmiş ve saf altın mıçıyormuş gibi kibirli davranıyordu.
Haughty. As if he had blue blood and shat pure gold. I have a nose for...
Hemen kokusunu alırım.
Oh? I'll have to look for him around here.
Onu arayacağım.
There are a... I'm sure he told Kviet whatever he tells you.
All right.
Evet. Radovan da gelmiş. Bak Radovan da gelmiş. Nalbant'la. Nalbant Radovan.
If you're sick, you should have told me and
Şimdi bizim ne yapmamız lazım? Sarı. Kimse artık sarı giyinimli cariyeyi bulacağız. Aynı zamanda sarı giysili genç adamı bulacağız. Ama tabii önümüzdeki bölümde buna bakalım. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden tam da buradan devam ederiz. Bakalım bizim cariyeli nerede? Bizim lady'miz nerede? Ona bakalım. Şimdilik benden bu kadar. Bay bay.